Adile Naşit, doğum adı Adile Özcan'dır. bin dokuz yüz otuz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro ve sinema oyuncusu ve televizyon sunucusu olan Adile Naşit, on bir Aralık bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde kalın bağırsak kanseri nedeniyle elli yedi yaşında aramızdan ayrılmıştır. Allah rahmet eylesin. Ahu Tuğba, doğum adı Tuğba Çetin'dir. bin dokuz yüz elli beş yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu ve televizyon sunucusu olan Ahu Tuğba, bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde altmış dokuz yaşında aramızdan ayrılmıştır. Allah rahmet eylesin. Alev Gürzap, bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu ve seslendirme sanatçısı olan Alev Gürzap, sekiz Kasım iki bin on sekiz tarihinde seksen iki yaşında aramızdan ayrılmıştır. Allah rahmet eylesin. Alev Koral, doğum adı Hatice Alev Emre'dir. bin dokuz yüz otuz bir yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro sinema oyuncusu ve seslendirme sanatçısı olan Alev Koral, on yedi Temmuz iki bin beş tarihinde Alzheimer hastalığı nedeniyle yetmiş dört yaşında aramızdan ayrılmıştır. Allah rahmet eylesin. Alev Sururi, bin dokuz yüz otuz bir yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu olan Alev Sururi, Alzheimer ve Parkinson nedeniyle seksen bir yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Aliye Rona, doğum adı Aliye Dilligil'dir. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Suriye Dera'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro, sinema oyuncusu olan Aliye Rona, beyin kanaması nedeniyle yetmiş beş yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Asuman Arsan, bin dokuz yüz otuz dört yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sinema ve dizi oyuncusu olan Asuman Arsan, astım krizi nedeniyle altmış üç yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Ayfer Feray, bin dokuz yüz otuz bir yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Tiyatro ve sinema oyuncusu olan Ayfer Feray, altmış üç yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Ayla Algan, bin dokuz yüz otuz yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro sinema oyuncusu ve şarkıcı olan Ayla Algan, dört Ocak iki bin yirmi dört tarihinde beyin kanaması nedeniyle seksen yedi yaşında aramızdan ayrılmıştır. Allah rahmet eylesin. Ayla Arslancan, bin dokuz yüz otuz altı yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sinema ve dizi oyuncusu olan Ayla Arslancan, akciğer kanseri nedeniyle yetmiş beş yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Ayla Karaca, doğum adı Atina Miloharakti'dir. bin dokuz yüz otuz üç yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sinema ve dizi oyuncusu olan Ayla Karaca, Covid on dokuz nedeniyle seksen yedi yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Aysel Gürel, doğum adı Gönül Aysel Gürel'dir. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Denizli'de dünyaya gelmiştir. Söz yazarı, şair, oyuncu ve öğretmen olan Aysel Gürel, akciğer kanseri nedeniyle yetmiş dokuz yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin.
Aysel Tanju, doğum adı Aysel Çakar'dır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Kocaeli'de dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncu ve dansçı olan Aysel Tanju, altmış dört yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Ayşe Nana, doğum adı Kiyeş Nana'dır. bin dokuz yüz otuz altı yılında Beyrut, Lübnan'da dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu ve dansçı olan Ayşe Nana, kanser nedeniyle yetmiş yedi yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Ayşegül Atik, doğum adı Mürşit Ayşegül Arsoy'dur. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Sinema ve dizi oyuncusu, yönetmen ve senarist olan Ayşegül Atik, kansere bağlı kalp krizi nedeniyle yetmiş bir yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Ayşegül Devrim, bin dokuz yüz kırk iki yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, seslendirme sanatçısı ve yönetmeni olan Ayşegül Devrim, altmış yedi yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Ayşen Gruda, doğum adı Ayşen Erman'dır. bin dokuz yüz kırk dört yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu olan Ayşen Gruda, pankreas kanseri nedeniyle yetmiş dört yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Ayten Erman, bin dokuz yüz otuz beş yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sinema ve dizi oyuncusu olan Ayten Erman, Covid on dokuz nedeniyle seksen altı yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Bahar Öztan, doğum adı Ülkü Cerrahoğlu'dur. bin dokuz yüz altmış bir yılında İskenderun Hatay'da dünyaya gelmiştir. Sinema ve dizi oyuncusu, şarkıcı ve model olan Bahar Öztan, kolon kanseri nedeniyle altmış bir yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Bedia Ener Öztep, bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, seslendirme sanatçısı olan Bedia Ener Öztep, beyninde oluşan lenfoma nedeniyle yetmiş yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Bedia Muvahhit, doğum adı Emine Bedia'dır. bin sekiz yüz doksan altı yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro ve sinema oyuncusu olan Bedia Muvahhit, doksan sekiz yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Belgin Doruk, bin dokuz yüz otuz altı yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu ve model olan Belgin Doruk, kalp yetmezliği nedeniyle elli sekiz yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Belkıs Dilligil, doğum adı Belkıs Bergüzar Fırat'tır. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro ve sinema oyuncusu olan Belkıs Dilligil, trafik kazası nedeniyle altmış altı yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Benli Belkıs, bin dokuz yüz on yedi yılında Yemen'de dünyaya gelmiştir. Oyuncu ve manken olan Benli Belkıs, kalp krizi nedeniyle elli beş yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Birsen Ayda, bin dokuz yüz kırk altı yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu olan Birsen Ayda, altmış beş yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin.
Birsen Kaplangı, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro ve sinema oyuncusu ve seslendirme sanatçısı olan Birsen Kaplangı, beyin kanaması nedeniyle altmış dört yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Cahide Sonku, doğum adı Cahide Serap'tır. Tiyatro ve sinema oyuncusu ve ilk kadın yönetmen olan Cahide Sonku, altmış bir yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Cadan Sabuncu, doğum adı Sevil Candan'dır. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu olan Cadan Sabuncu, yetmiş dört yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Deniz Tayeli, doğum adı Efeminya Özmavridis, sinema oyuncusu olan Deniz Tayeli, akciğer kanseri nedeniyle yetmiş yedi yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Devlet Devrim, doğum adı Devlet Nurşen Selçuk, bin dokuz yüz kırk dört yılında Mısır'da dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu ve şarkıcı olan Devlet Devrim, seksen yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Diclehan Baban, bin dokuz yüz otuz dört yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu ve şarkıcı olan Diclehan Baban, kanser hastalığından dolayı kırk dört yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Diler Saraç, bin dokuz yüz otuz dört yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Sinema ve dizi oyuncusu olan Diler Saraç, karaciğer kanserinden dolayı seksen yedi yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Dursun Şirin, bin dokuz yüz on üç yılında Kırklareli'de dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu olan Dursun Şirin, elli dokuz yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Elif Pektaş, bin dokuz yüz kırk altı yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu olan Elif Pektaş, kanser hastalığı nedeniyle elli yedi yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Esmeray Diriker, doğum adı Esmeray Saltı'dır. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu ve şarkıcı olan Esmeray, kanser hastalığı nedeniyle elli üç yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Fatma Karanfil, bin dokuz yüz elli iki yılında Eskişehir'de dünyaya gelmiştir. Sinema ve dizi oyuncusu olan Fatma Karanfil, kanser hastalığından dolayı yetmiş iki yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin. Fatoş Balkır, bin dokuz yüz kırk yılında dünyaya gelmiştir. Tiyatro ve sinema oyuncusu, seslendirme sanatçısı olan Fatoş Balkır, kırk altı yaşında aramızdan ayrılmıştır. Allah rahmet eylesin. Fatoş Sezer, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Kocaeli'de dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu olan Fatoş Sezer, kalp krizi nedeniyle elli üç yaşında aramızdan ayrılmıştır. Allah rahmet eylesin. Feri Cansel, doğum adı Feriha Cansel'dir. bin dokuz yüz kırk dört yılında Kıbrıs'ta dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu olan Feri Cansel, otuz dokuz yaşında aramızdan ayrılmıştır. Allah rahmet eylesin. Filiz Akın, bin dokuz yüz kırk üç yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu, yazar ve sunucu olan Filiz Akın, nazofarenk kanseri nedeniyle seksen iki yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin.
Filiz Küçüktepe, doğum adı Cahide Filiz Küçüktepe'dir. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Sinema oyuncusu olan Filiz Küçüktepe, beynine pıhtı atması nedeniyle yetmiş beş yaşında aramızdan ayrılmıştır. Allah rahmet eylesin. Filiz Toprak, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro ve sinema oyuncusu, ayrıca seslendirme sanatçısı olan Filiz Toprak, yetmiş yaşında aramızdan ayrılmıştır. Allah rahmet eylesin. Füsun Günuğur, bin dokuz yüz elli iki yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, ayrıca dublaj sanatçısı olan Füsun Günuğur, göğüs kanseri nedeniyle yetmiş yaşında aramızdan ayrıldı. Allah rahmet eylesin.